Şunlardan camların önüne koyabiliriz. Renkleri çok güzel.
Aha.
Ya da çiçek açan bir şeyler olabilir. Kamelya mesela.
Olur.
İstersen dört mevsim çiçek açan bir şey olabilir.
Hı hı.
Sen beni dinliyor musun? Restoran senin hayalinde ama hevesin geçti galiba artık.
Yo. Sude parayı hesaba transfer etmiş, ona haber verdi.
İyi, hayırlı olsun. Bu arada ne zamandır söyleyeceğim söyleyeceğim unutuyorum. Sen neden hala nikah yüzüğünü takıyorsun? Sude'ye dönmek gibi bir umudun mu var acaba? Aa babam. Alo baba. Neden? Bir şey mi oldu yoksa? Kaçta? Tamam, görüşürüz. Asım Şekip Kaya normal hayatına döndü. Ender'in evinde toplantı yapacakmışız.
Şimdi mi?
Hı hı. Sen devam edersin değil mi? Görüşürüz hadi.
Görüşürüz.
<laughs> Tamam. Ya ben ne zaman sana hayır dedim ki? <laughs> Ay ya peki. Hadi ben de çok öptüm. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>
Müjde.
Ruhsatı aldın.
Evet.
Yaşasın. Ver bakayım. İşte bu ya. <laughs> Ya. Ya bugün ne güzel bir gün böyle ya. Babam sabah özür diledi. Sude'den gelen parayla borçlar sıfırlandı. Şimdi de ruhsat. <laughs> Şahane bir gün gerçekten. Nazar değmesin.
O zaman bunu bu akşam beraber kutlarız.
Şimdi bir arkadaşımla sözleştim ya. Okuldan Ömer. Ne zamandır yemeğe davet ediyordu. Bu sefer hayır diyemedim, gideceğim.
Tamam o zaman. Ben de kendi başıma kutlarım. Mira da annesinin yanına döndü.
Ya.
Hı.
Krizin bitmesine sevindim.
Ben de.
Hadi kaçtım ben. Görüşürüz tatlım.
Görüşürüz.
Sıkılıp da Sude'yi aramaya kalkma, onlar da babamla yemek yiyeceklermiş. Sizin eve davet etti.
Ben geldiğini duymadım.
Biraz önce geldim. Çok hoş olmuşsun.
Teşekkür ederim. Bu sefer özendim biraz.
Özel bir gece olacağı belli. İyi eğlenceler.
Artık babamla durumları düzelttiğimize göre yarından itibaren her şey normale döner. Evde kalmaya başlayabilirim.
Acele etmene gerek yok. Ben halimden memnunum.
Geç kalıyorum. Hoşça kal.
İyi akşamlar Sedef Hanım.
Hadi bay.
Seni artık tanıyamıyorum. Sen nasıl bir adam oldun böyle?
Ben değişmedim Sude. Evlendiğimizde kimsem şimdi de oyum. <laughs> Ben hiçbir zaman senin o çok hayran olduğun iş adamlarından biri olmayacağım. Ben de evlenmeseydin o zaman.
Ben seni bir proje olarak görmedim. Ben aşık olduğum için evlendim seninle. Sürekli kendini seçilmiş bir av gibi ortaya sürme.
Yine başladık ya.
Sen beni avladın, ben seni değil. Eğer hamile kaldıysam bu benim suçum değildi.
Ne demek bu şimdi ya? Sude neden lafı hep aynı yere getirip duruyorsun?
Çünkü sen gerçekleri duymaya dayanamıyorsun. Sürekli beni bakışlarınla aşağılıyorsun. Senin için bir zorunluluk olmaktan bıktım artık. Al yüzüğünü de gerçekten aşık olduğun bir kadına ver. O da evli ama neyse.
Aa! Yine mi bu konu ya? Sude. Lütfen sudan sebeplerden dolayı şu yüzüğü parmağından çıkartıp durma aşkım. Tamam mı? Oyuncak değil bu.
Anne.
Sedef Hanım çıktı. Siz dinlenecek misiniz yoksa yemeği hazırlayayım mı?
İnerim birazdan. Hazırla lütfen.
Tamam, ben yemeği hazırlıyorum hemen.
Bu çiçekler arka tarafa yerleşecekler.
Tabii ki efendim. Kolay gelsin. Çiçekler harika olmuş.
Beğendin mi?
Süper.
Dün gece gelmedin.
Belki duymuşsundur. Bay Aşk tekrar gündemi değiştirdi. Biz de kriz masası olarak toplandık.
Masum bir geceydi yani.
Gayrimeşru çocuklar, gizli ilişkiler ne kadar masumsa o kadar işte. Ama senin kastettiğin dün gece gittiğim yemekse masumdu, evet. Faruk Beylice, neredeyse beni kıskandığını düşüneceğim.
Sadece ortağımın nasıl olduğunu merak ettim. Olamaz mı?
Olur, çok da güzel olur. Ama merak edecek bir şey yok. Şimdilik her şey yolunda. Gelişmeleri uzaktan takip ediyorum.